Bir ürünün garantisiz olması mümkün mü?
Şimdi şöyle e, garanti garanti belgesiyle satılacak ürünler listesi var yönetmelik ekinde. Yani o listeye tabi ürünse garanti belgesi olmak zorunda. Aslında tüm ürünlerin belli bir garantisi var ama tabii giyim eşyalarında mesela burada ne yazıyor? Garanti süresi en az iki yıldır. Şimdi bu üründen ürüne değişir. Asgari iki yıl genel ilkedir. Bu sanayi malları içindir. İşte çamaşır makinesi, bulaşık makinesi biliyorsun sen de daha iyi biliyorsun hatta ki e, bazı mesela binalarda, taşınmazlarda sana demin e, arada soru geldi ya, o gerçi tam onunla ilgili değil ama bina gibi taşınmaz ürünler, e, taşınmaz diye tabir edilen konularda beş yıldır garanti süresi. Bir de ayıplı bir şey, gizli ayıp ise sorun, e, onda hiç garanti süresi işlemez. Yani iki yıl değil, üç yıl, dört yıl sonra da olabilir.
Ama senin dediğin garanti süresi gibi değil ki Hacı ama o yasal olarak bir hak.
Tamam.
Aslında garantinin şu an yani benim sana varmak istediğim nokta şu. Bir ürünün garantili olup olmamasının neredeyse bir esprisi yok diyebilir miyiz?
Neden?
İki yıl garantili bir ürün düşün.
iki yıl şöyle.
Şimdi iki yıl garantili bir ürün, iki yıl garantisiz bir ürün. İkisi de farz edin buzdolabı olsun.
Evet.
Garantinin bana ekstra kattığı ne var ki?
Şu var, e, üründe bir arıza varsa, kullanımdan kaynaklanmayan bir arıza varsa, tabii, ama diye <laughs> yani çok güzel noktalara çek.
Tamam. Ki firma geliyor zaten diyecek ki bu kullanım kaynaklı.
Ya e, elektrik dağıtım sisteminden kaynaklı bir hata olabilir. Yani enerjinin birden artması azalmasıyla yönelik bir arıza olabilir. E, bu durumda da enerji şirketine karşı bir e, şey başlatılabilir.